ATİD Turizmin En'leri Ödül Töreni için geri sayım başladı. Turizmin en iyileri ATİD Turizmin En'leri Ödül Töreni'nde buluşuyor. Uzun bir aranın ardından Anadolu ve Ankara'nın turizm Oscar'ları yeniden sahiplerini buluyor. Turizm profesyonellerinin en önemli buluşma noktası olan ATİD Turizmin En'leri Ödül Töreni, üçüncü kez tüm turizm paydaşlarını muhteşem bir gecede bir araya getirmeye hazırlanıyor. Seçkin jürimizin onayıyla başarısını kanıtlamış birbirinden değerli otel, restoran, acente, proje ve kişilerin ödüllendirildiği törenimizde bu yıl sağlık turizmini de unutmadık. Turizm dünyasının nabzını tutan ve her seferinde büyük bir ilgiyle takip edilen gecede alanında fark yaratan turizmciler görkemli bir törenle ödüllerine kavuşacak. Yılın en farklı, en heyecanlı, en keyifli etkinliğine hazır mısınız?